Herkese selam. Şimdi protesto denince benim aklıma çok subtil bir metot olarak Knut Hamsun'un başına gelenler geliyor. Ben onun açık kitabını okumuştum, filmini de izlemiştim. Kendisini zaten anlatıyor. İşte Norveç'te yaşadığı maddi manevi açlık sonrasında işte Amerika'ya kaçması falan falan. En sonunda da bir Nazi destekçisi olması durumundan mütevellit insanlar onun kapısına, bahçesine bırakıyorlar kitapları. Bu müthiş bir protesto şekli. Bütün toplumların geçtiği bir yol var. Ben bunu Finlandiya'da özellikle anlamıştım. Yine aynı şekilde başka bir kitap var Gregory Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Ve orada işte Finlandiya'nın bin dokuz yüzlerin başına yazılmış bir kitap. Nasıl o kadar büyük bir bölümü de bataklık o ülkenin ve hatta komik olarak şey, hava yollarında böyle mosquito şey var, amblemi var falan. İşte bataklık, sivrisinekler, sıtma, fakirlik bilmem ne ama buradan insanlar bir şekilde kurtulmuşlar. Bunun için mücadele etmişler. Bunu anlatan güzel bir kitap. Bütün toplumlar buradan geçiyor ve biz nereye geliyoruz? İran'a geliyoruz. Benim çok fazla İranlı arkadaşım var. Zaten bildiğim kadarıyla yirmi milyon kadarı kendi ülkelerinden ayrı yaşıyorlar. Tabii ki başka bir ülkede eğitim almak, çalışmak veya zevkine yaşamak bunlar mümkün şeyler ama zorunluluklardan ve hayatını istemediğin bir şekilde baskı ve zorla idame ettirememek o bambaşka bir zulüm. O yüzden bu entelektüel birikimi yüksek İran halkının yanında olduğumu öncelikle belirtmek isterim. Ve bu sefer videomu sizi öperek değil, bana bir iş insanı olma imkanı veren, eğitim alma imkanı veren yurt içi yurt dışı, aynı şekilde en sevdiğim kulübün kongresi olma imkanı veren, iş dünyasında da yurt içinde yurt dışında çeşitli S T K'larda da va-, var olabilmeme, bir birey olarak var olabilmeme, ne bileyim kimseden izin almadan seyahat edebilmeme en azından sağlayan büyük Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e armağan ediyorum. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa diyorum.